Pahalılığı kim yaratır? Kendimiz. Neden? Bu kadar kaptırmışız kendimizi ki oradan devlet maaşımızı verir bizim, daha şimdiden der bir ay sonra alırsın maaşını, bugün etiketleri hemen değiştirirler böyle. Zam geldi, zam geldi, zam geldi. Bizim zincir marketlerimiz bunu maalesef yapıyor. İşte bizim kendi kendimiz, kendi ayağımıza sıkarız, ne derler. Bindiğimiz dalı keseriz kendimiz. Bizim suçumuz. Vatanını seven yapmaz bunu. Benim babam bin dokuz yüz yirmi ikide Çekyat'ta, Çekyat'ta dükkan açmıştı ve usta olarak açmıştı. O zaman öğrenmişti dondurmayı oralarda. Müşteriyi seveceksin ki müşteri seni bırakmasın. Eğer dondurman damak tadında kalırsa o müşteri seni bırakmaz. O gelecek sana. O geldiği zaman sana, o zaman sen dondurmanı satmış olursun. Eğer sen müşteriye yedirmezsen kaliteli böyle şey, malını, o zaman o müşteri gelmez. O zaman dondurma seni satmış olur. Ben Mesut Veis. Doğum tarihim yirmi bir beş bin dokuz yüz otuz iki. Yaşadığım memleket Kuzey Makedonya, Gostivar. Babam ustalık belgesi almıştı dondurmacılıktan bin dokuz yüz yirmi ikide. Bizim dedemiz Osmanlı askeri. Onun aklı hep buradaydı. Türkiye, çünkü savaş, Birinci Dünya Savaşı'nda kalmışlar orada yesir olarak. Biz orada kalmışız. E, o yaşlılar öyle. Bizim toprağımız, memleketimiz Türkiye'dir. Hakimiyetliğimiz oradadır bizim. O memleketten vazgeçmeyin. Biz kaldık burada ama siz gidin. Bayrağınızın altına, hakimiyetliğinin altına gidin. Bırakmayın memleketinizi. Biz de o dedemin sözüne göre biz de bıraktık her şeyi, geldik. Geldik vatanımıza. Çok şükür memnun isek bu vatan cennet vatanıdır. Türkiye toprakları. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Kıymetini bilmeyen çok çekecek. Dış devletleri dinlerseler, onların buyruğu altına girerseler işte böyle düşmanlık yaparlar kendi memleketine. Dinlemeyecekler. Onlar çünkü hep bozmaya bakar. Osmanlı binlerce sene devlettir. Osmanlı'yı yok etmek, Türkleri yok etmek bizim dinimiz, imanımız budur işte. Biz Osmanlıyız. Kim getirdi bize bu raddeye? Osmanlı. Savaşma değil mi? Benim dedem savaş kılıç, kılıç, kılıç savaşçısıymıştır.
Onlar kazandı, biz geldik hazıra burada bu memlekete. Nasıl sevmeyecekler memleketini? Cennet vatan bu, cennet. Bayrağımız bizim, hakimiyetimiz bizim. Ben otuz kusur sene hayat geçirdim Avrupa'da, orada burada. Devam ettik. bin dokuz yüz elli sekize kadar, bin dokuz yüz elli dokuzda Türkiye'ye geldik. İşte burada ondan sonra devam ettik. İşte onlar bambaşka, bizi hiç hiçe sayardılar, hiçe saymazlar. Şimdi benim dükkanım var idi orada. Sırp Şumadiye var orada bir yer, dağlık bölge milleti. Onlar çok sert böyle Türklere karşı. Geldi, girdi dükkanımın benim içine burada. Şu yumrukla böyle nasıl kesilmedi eli, bütün vitrinleri, camları hepsini kırdı. Türklerin anasını, kanını, bayrağını, bilmem neyini hep küfür etti. Böyle hem bana saldırdı. Ben dedim yeter artık, kırdınız, çıktınız, tamam çıkın, gidin. Yok, bana saldırdı. Ben de vurdum bir tane yere düştü, sandalyeyle vurdum, kafa gitti ikiye bölündü. Burada torunumdur. Küçükken şöyle dizimde dururdu. Sütleri pişiririz mesela, dondurma sütlerini pişirirken dede şimdi oldu mu bu? Yok dedim, biraz daha, biraz daha. Ondan sonra akşam yattığımız zaman bir taraf anne, annesi bir taraf ben, ortada bu. Bir elini anne anneye verir, bir elini bana. Yorgunluktan uyku tutar. altı yedi yaşlarında. Ondan sonra dede oldu sütler, çıkaralım mı? Pişti mi? Pişti. Yapıyor böyle merak çok. Ben gördüm ki bu kadar meraklı bu. Bunda iş var. Ben nitekim öyle oldu. Torunum küçük yaştan bu mesleği çok sevdi ve yetişti. Benden üstün oldu, ne diyeyim? Doğal her şeyi ne yaparsa hep doğal yapar. Yani buna diyecek yok. Hakkını veriyor. Dürüst. Çünkü bana babam demişti, bu mesleği yapacak mısın? Yapacağım dedim. Ama yaparsan dedi, bu meslekte dedi, yalan olmayacaktır, dürüstlük olacaktır. Müşterinin hakkını yemeyeceksin. Helal para kazanacaksın. Dondurma ne demiştir? Ya sat beni, ya satayım seni. Der ki, bak der, dondurma der. Beni der eğer kullanırsın, tam hakkını verirsen ben de müşterimin damak tadına veririm. O müşteri seni bırakmaz. Hiçbir zaman kaybetmesin o müşteriden. Müşteriden kazanayım diye böyle kötü şeyle kullanma. Ben de bunu aynısını dedim. Devam edecek misin? Onda devam. O zaman sen daha şöyle dürüst olacaksın. Kaliteli mal kullanacaksın. Müşteriye saygı duyacaksın. Çünkü dondurmanın bir dili var. O dili herkes bilmez. Ancak bir iyi bir dondurma ustası anlar dondurmanın dilinden. Ama sen doğal kullanmazsın, şey para kazanayım bakarsan o zaman işte o zaman dondurma seni satar. Neden? Çünkü müşteri beğenmez, yemez dondurmanı. Sen, sen satılırsın. Öyle değil mi? Babam geldi, Çekyat'tan geldi Belgrad'a. O zamandan beri, tabii burada resimde var zaten. O hep onun yanında ve onun bildiklerini, onun şeyleriyle takip ettim. Bu mesleği öğren, dürüst yaparsın, altın bilezik kolundadır dedi. Hiçbir zaman hiçbir yerde kaybetmezsin. E biz geldik Türkiye'ye, o zaman parasız kaldık, şeysiz kaldık. Baba dedim, hani altın bileziği nasıl kullanayım şimdi ben bu dondurma yapmak için? Aa oğlum dedi.
Kullanacaksın. Nasıl kullanacaksın? Kutular alacaksın paslanmazdan. Buz alacaksın. Buz alacaksın, sütünü al, pişir evde. Orada çevirerek böyle, çevirerek böyle, böyle, böyle buzdan tuzdan. Dondurmanı bisiklet arabası al, koy orada çık satıya. E o dondurma kaymak gibi dondurmalar. E öyle, öyle sattık ve idare olduk. Koysun kafasına burada. Ey gençler çalışın, çalışın. Çalışmakla her şey olur. Ne iş olursa olsun bütün gençler işini sevecek. İşini severse hayır görür. İşini sevmezse kendi zararındadır. Yaşlılık bir gün gibi gelir. Bilenmesin. Öyle hazır babadan bekle oradan buradan bu, o ileri gidemez. Ondan sonra öyle muhtaç kalır. Ben gideyim Avrupa'da, gideyim orada. Niye savaşa gider şehit olursun? Vatanın için. Ne demek bu? Analar Kurban Bayramı'nda kurbana süs yaparlar, kına koyarlar. Asker giderken gene kına koyarlar çocuklar. Neden? Bu vatan için kurban olasın evladım der. Daha mı kafa buna lazım? Yok efendim, lazım değil. Gençler hep bununla. Yatar kulağında uyku tutar uyur, o, o konuşuyor burada. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşasın. Evlatlarımız için. Bilelim kıymetini lazım buranın. Siyasilerden Cumhurbaşkanı burada, bakanlar, bilmem kimler hepsi, mahkeme başkanları çok var, resimleri var burada. Ben de isterim göreyim. Böyle bir Cumhurbaşkanı gelmiş vatanımıza, böyle bir şey, bunun kıymetini bilmemiz lazım. Vatan, vatan, onun için vatanını seveceksin. Dışarı yok ey gençler. Kalmasın gözünüz dışarıya. Ama bizde burada işte bazı şeyler var. Güneş olmadan dondurma yenilir mi? Şimdi bir, bir şey anlatacağım Ankara'dayken. Ee, on beş Mart bin dokuz yüz kaç idi? elli, elli, şimdi unuttum onu. Şimdi gelmez aklıma. Çok sıcak hava, dondurma yaptım ben orada. Yaptım dondurmayı. Abi müşterim vardı. Eskişehirli milletvekili, doktoruymuş. Bir de milletvekili. O gelirdi her gün orada. Ben de buzlu kola içerdim. Buz gibi kola. Ama derdi akşam yarın için bana gene koy buzun içinde onu. Açtığımız zaman o bu, donacak. O gün dondurma yapmışım ben, o geldi. Açtım kolasını, oradan bir kadın geçti. on bir yaşında kız çocuğu gibi. Anne dondurma çıkmış, al bir dondurma. O kadın doğruldu, alsın bu dedi. Hayır hanımefendi, ben doktoruyum. Dondurma zararlıdır, yedirme çocuğa. O da aldı çocuğu çekti. Baktım doktor beye. Aldım bir bez elime böyle. Yaklaştım doktor yanına. Dedim ki müsaade eder misin kolanı? Aldım elinden. Mozaik yer ya. Biraz büyüttüm böyle. O kabardı. Al dedim şimdi. Ben de o bezle sildim onu bak.
O pırıl pırıl oldu o mozaik. Doktor bey dedim. Dondurma mı zararlı, bu mu zararlı? Siz doktorsunuz. Ama ben de doktoruyum bunun. Bak ben, ben o, o diplomayı almış, Avrupa'da almışım. Dondurmanın doktoruyum ben dedim. Pes etti. Tamam mı? Güldü çünkü. Ama dondurmada ne var? Süt var, salep var. Şu dil var ya, bir yanlış söyler, kırırsın kalbini, onun bitti, o gelmez bir daha.